Herkese merhaba. Bu bölümde sizlere Tecno Spark yedi T modelinde nasıl format atabileceğinizi anlatacağım. Bu işlemlerimi referans cihazım olan Tecno Spark altı Go modelinde gerçekleştirdim. Siz kendi Tecno cep telefonunuzda bu işlem adımlarını gönül rahatlığıyla uygulayabilirsiniz. Format işlemine geçmeden önce eğer cihazınızda bir kayıtlı Gmail adresi varsa bunu ayarlar bölümüne girip buradan hesaplar bölümüne tıklayıp buradan da kayıtlı Gmail'inizi kaldırmanızı öneririm. Gmail'inizi kaldırmadan format atarsanız açılış ekranında sizden bu Gmail'i ister. Eğer Gmail adresinizi bilmiyorsanız maalesef telefonunuzu normal bir şekilde açamazsınız. Bu gibi durumlarla karşılaşmamak için Gmail'i kaldırıp format atmanız sizin için daha sağlıklı olacaktır. Açık konumda olan Tecno cep telefonumu kapatıyorum. Evet, format işlemi için burada kapalı konumdaki Tecno cep telefonumda öncelikle telefonu açma kapama tuşuna bir iki saniye basılı tutacağım. Daha sonra ses yükseltme tuşuna basılı tutacağım. Tecno logosu geldikten sonra açma kapamadan parmağımı çekip diğer tuşta parmağım basılı kalacak. Şimdi işlemimize geçelim. Dilerseniz önce izleyin, daha sonra kendi telefonunuza uygularsınız. Öncelikle açma kapamaya basıyorum. iki saniye geçtikten sonra ses yükseltmeye bastım ve logo geldikten sonra açma kapamadan parmağımı çektim. Bu şekilde komut yok ekranı bizleri karşılıyor. Şimdi bu komut yok ekranında telefonu açma kapama tuşuna basılı tutacağım. Daha sonra ses yükseltmeye basıp çekeceğim. Yani şu şekilde. Evet, bu şekilde bir format menülerinden alışık olduğunuz bir ekran bizleri karşılıyor. Şimdi bu ekranda ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset bölümüne geliyorum. Burada telefonu açma kapama tuşuyla bir kez onaylıyorum. Daha sonra Factory Data Reset bölümüne gelmem gerekiyor yine ses kısma tuşuyla. Burada telefonu açma kapama tuşuyla bir kez onaylıyorum. Evet, burada bir önceki menüye geri atıyor bizi. Burada Reboot System Now bölümünde en üstteki kısımda telefon açma kapama tuşuyla tekrar onaylıyorum. Şu an cihazımın açılmasını bekliyorum. Evet, şu an cihazım açıldı. Yaklaşık beş dakika gibi bir süre geçti. Bu süre sonunda bu şekilde başlangıç ekranı bizleri karşılıyor. Şimdi bu ekranda Türkçe dilini seçip başlangıç ayarlarını yaptıktan sonra Tecno cep telefonunuzu gönül rahatlığıyla sıfırlanmış bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu işlemleri yaparken herhangi bir problemle karşılaşırsanız videonun yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Bu benzeri videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.